Kupa takımı çünkü.
Ben biraz uzun anlattım
Hayır hayır.
Ben korkuyorum Zeki abiden.
herhalde Zeki.
Valla dün Başakşehir turu geçerse şaşırmam dedi.
Ben
Tahminleri.
Uzatmaya gider dedim. Ya ben ama şunu söyledim. Komadan çıkma maçı ve Aykut Kocaman'ın dedim farklı bir motivasyonla çıkacak dedim.
Ben de kendisine mesaj attım. Enner Valencia gol atacak. iki dakika sonra gol attı.
Evet söyledin aynen aynen ve maç uzatmaya gidecek dedin.
Peki.
Öyle oldu. İki dakika sonra gol attı.
Trabzon'a geçelim mi?
Geçelim.
Trabzonspor'la ilgili de çok soru geliyor. Bizi de konuşun diyorlar, haklılar.
Geçelim. Geçelim.
Trabzonspor'da moraller yüksek. Abdullah Hoca'ya güven oyu tam.
Evet.
Taraflı tarafsız herkesin artık gönlünü kazanmış bir Abdullah Avcı.
Evet.
Beşiktaş'ta yaptıkları ortada. Yani kariyerini şimdi bir kez daha oturup burada konuşmayalım.
Aynen aynen.
Hoca iyi yakaladı. Şimdi arkadaşlarımız bir güzel grafik hazırladılar Zeki abi. Programımızın son virajına girdik. O grafiğe bakalım. Aslında bize bu grafik her şeyi anlatıyor.
Evet. Evet.
İnanılmaz e, bir aşağı iniş var abi. Bak yedinci hafta. Bir tırmanışı var. onuncu sıraya kadar çıkmış, sonra yeniden düşmüş.
Evet.
Sol taraf, sağ taraf.
Ben şunu <clears throat> şunu söyleyeyim. Trabzonspor Eddie Newton'da inat edip devam etseydi bu sezon Trabzonspor küme düşerdi. Evet.
Öyle mi?
Aynen öyle. Yani yönetimin e, burada kendisine de söyledim ödül törenine geldiğinde e, Sayın Ahmet Ağaoğlu'na bugüne kadar yaptığınız en büyük icraat dedim. Takımı Abdullah Avcı'yı takımın başına getirmek oldu dedim. Ki Abdullah Avcı yeni gelmişti daha. E, Haziran ayında anlaşmışlardı. Defalarca söyledim. E, sunumunu çok beğenmişlerdi. E, bayram sonrası pazartesi günü yönetim açıklayacaktı Abdullah Avcı. Çarşamba günü de Abdullah Avcı gelip Trabzon'da basın toplantısı düzenleyecekti. Ama orada Eddie Newton e, yönetimi ikna etti. Şans istedi. Chelsea'den bir sürü futbolcu getireceğim dedi. Bunları yapamadı. Trabzonspor'a büyük hasar verdi. Bir enkaz bıraktı. Bir galibiyet. Dünyanın golünü yedi. E, dört yenilgi aldı. Abdullah Avcı geldi, ne yaptı? on bir galibiyet, üç beraberlik, sadece Galatasaray yenilgisi, iki nokta dört puan ortalaması, bir de Süper Kupa şampiyonluğu. Yani mucize ötesi bir başarısı var şu ana kadar Abdullah Avcı'nın.
Hakikaten öyle.
E, Trabzonspor'a gelen hocalar içinde e, şu andaki e, istatistiğe bakarsak en başarılı hoca.
Yani kimse beklemiyordu. Adeta bir devrim yaptı hoca.
yok, beklemiyor değil. Biz sezon başında hani benim ya, güne bakışta yazılarım da var.
Sen bekliyor musun? Söylemiştin sen gerçi.
Dedim ki Abdullah Hoca ile başlayın sezona diye. Çünkü iki maçta, burada da söyledim. İki maçta bir kişi, bir teknik adam kahraman da olmaz.
Evet.
E, işi bilmeyen teknik adam da olmaz. Ama bu böyle oldu. Trabzonspor, ya ne yapsaydık, şans vermeseydik mi? Vermeyeceksin şans. Yani öyle bir durum söz konusu değil. Onu yer yok.
Duygusallığa yer yok futbolda. Öyle
Futbolda öyle bir şey yok. Onun için söylüyorum. Onunla ilgili söyleyeceğim. Bu bir Murat Ekşi kardeşimize bir şey söyleyeyim. Mesut e, geldi. O parayı tercih etmedi. Falcao olunca mı para diyor.
Evet, Mesut parayı tercih etmedi zaten. Parayı tercih etse orada kalıp on milyon euro alırdı.
Evet. Doğru. Doğru.
Yani onun için bu arkadaşlar yazarken de biraz daha dikkat, yani biz bakıyoruz.
Ama şunu da söylesinler. Parayı elbette ki tercih etmedi ama Mesut Özil de Fenerbahçe'de bedava oynamayacak sonuçta.
Bedava oynamayacak zaten.
Yani onu da bilsinler.
Yok yok.
Ama yani şöyle bir şey.
Öyle bir algı oluştu çünkü.
Ya sezon sezon sonuna kadar on milyon euro alırdı Mesut Özil. on milyon euro alma imkanı vardı.
Yani İngiltere'de kalsa alırdı o parayı.
Hayır hayır. Fenerbahçe'de de şöyle bir algı var da.
Ben konuyu değiştirmek için değil, arkadaş şöyle söylüyor.
Anladım anladım.
Fenerbahçe'de de yani Fenerbahçe taraftarında şöyle bir algı var. Öyle bir şey yok. Tabii ki büyük parayı elinin tersiyle etti. Fenerbahçe sevdası ağır bastı. Büyük fedakarlık yaparak geldi ama sezon sonuna kadar da sponsorlar aracılığıyla Fenerbahçe'nin cebinden para çıkmayacak ama Mesut Özil bir para kazanacak bu işten.
Kazanacak tabii, yani profesyonel oyuncu bedava oynayacak hali yok da aradaki fark açısından söyledim.
Tabii doğru.
Arkadaş şey söylüyor da yani Mesut'la şeyin arasında fark var.
Doğru.
Falcao'nun arasında fark var.
Yüzde yüz.
Bir kere yaş farkı var, şey para farkı var. Aldığı oradan çok yüksekti, oynayabilir. Başka bir şey. Şimdi gelelim Trabzonspor konusuna gelelim. Şimdi Abdullah Avcı seçimi ben sezon başında olması gerektiğini düşündüğüm bir seçimdi ama olmadı. Zararın neresinden dönsen kârdır diye güzel bir sözümüz var. O kârı çok net bir şekilde görüyoruz. Şimdi ben neler görüyorum? Şunu görüyoruz ki haberleştiği için söylüyorum. Abdullah Avcı ile Trabzonspor'un kasasına otuz beş milyon T L girdi. Performans primi. Performans primi girdi. otuz beş milyon T L.
Kazanılan puanları
Tabii.
Evet.
hesapladın değil mi?
Tabii onları hesapladığımız zaman çıkıyor. on beş maçta on bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyeti var ki bu doksan günlük icraatının bir sonucu. Onu söyleyelim. Marlon gibi, ya Marlon da Allah aşkına Trabzonspor'un oyuncusu mu denilen Marlon şu anda ya çok iyi oyuncuymuş noktasına geldi.
Evet. Evet. Ligin en iyi performansı olarak en iyi sol beki ve doksan dakika oynuyor her maç.
Bak, bak şimdi nereye geldik?
Evet.
O, otuz bak Abdullah Avcı otuz
<clears throat>
Çok yaşa.
çok yaşa, çok yaşa.
Dayanamayacaktım, kusura bakmayın.
E, klimadan çok soğuk tabii.
Ee, otuz iki kapattılar.
Kapattılar klimayı arkada.
otuz iki e, öndeyken otuz iki puan kaybetmiş takım şimdi artık öyle kolay kolay maç kaybeden bir takım hüviyetinde değil. Onu bir kere söylememiz lazım. E, bir de bence en önemlisi ne biliyor musun? Camiada bir şap, bir kasketle bütünleşme oluştu. Bir kasket
Ya evet.
Bu arada satışa çıkarıyorlar.
mottosuyla.
Ee, öyle söyleyelim. T S Club'larda satışa başlıyor bu hafta.
Bize ama gelmedi henüz abi. Spor gündemi ekibine henüz gelmedi Zeki abi.
Biz istiyoruz. Trabzonspor yönetimine sesleniyoruz. Burada biz de e, sergileyelim programımızda. E, o yeni formalardan ve kasketlerden istiyoruz. E, İnşallah gönderirler.
İnşallah.
Yani
Yani Can Karyağdı'yı arayalım.
E, Yunus'a da söyleyelim. E, başkana söyleyelim.
Yunus'a da söyleyelim.
Sayın Ahmet Ağaoğlu'na sesleniyoruz.
Haldun abiye bize, hepimize göndersin.
Türkiye'nin en çok izlenen spor programı. Ee, burada birer tane formalarla birlikte sergileyelim. Aslında her kulüpten istiyoruz.
Bizim de Çorbada bir tuzumuz olsun.
Yani kim kim gönderirse,
Reklamı olsun
Evet
tabii kim
ayrıca,
abi.
gönderirse koyarız buraya.
taraftarlar da görsünler, alsınlar.
Masan masanın üstüne koyarız. Problem değil. Yani şunu şunu anlatıyor, anlatmak istiyordum.
Her kulüpten isteriz. Her kulüp göndersin.
Son cümleyi de öyle söyleyeyim. Yani Abdullah Avcı'nın gelişi Trabzon'da bir bütünleşme oluştu. Yani öyle söylersem belki alınırlar ama bir kutuplaşma vardı yine de. Yani böyle bir ayrışma vardı. Bir kasketle Abdullah Avcı bir kasket mottosuyla bütün Trabzon'u birleştirdi.
Evet.
Şimdi artık kasket, kasketi takan ben Trabzonsporluyum diye dolaşmaya başladı.
Evet.
Yani bu bu bile e, Trabzonspor'a e, elde edilmiş bir kazançtır diye düşünüyorum ben. Öyle bakmamız lazım.
Son bir dakika.
Nwakaeme'nin de performansı ne kadar yükseldi. Geçen seneyle bu seneye bak.
Evet. Evet.
Geçen sene mükemmel bir nwakaeme vardı. Sezona son derece olumsuz başladı. Bugün bakıyorum hocasına övgüler yağdıran bir nwakaeme var ya.
Evet.
Hocam ya geldikten sonra çok şey değişti dedi.
Bana göre de yılın manşetini atmıştır Zeki abi.
Ne o?
Mehmet Ayan'ın fikriyle Kasketas.
Kasketas, evet. Mehmet Ayan'ın kulağını çınlatalım.
Gerçekten o foto maçı ben aldım abi. Hakikaten çok güzeldi manşet.
Çok güzel.
Ağzınıza sağlık.
Mehmet Ayan mimarı başlığı.
Kap- kapatıyorum. Bitti değil mi? Söyleyecekleriniz peki.
Bitti.
Teşekkürler Haldun abicim.
Biz teşekkür ederiz.
Yarın görüşürüz.
Yarın yine aynı saatte sevgili seyircilerimiz. Şimdi e, tabii reji ekibimizde sevgili Sevale yönetmenimiz başta, Evren Yavuz'a, Mustafa İnci'ye, tüm e, çalışan arkadaşlarımıza saha dışında ve buradaki tüm ekibimize saygılarımızı iletiyoruz efendim. E, şimdi Galatasaray Alanya e, geçmiş dönemdeki maçlar tabii.
Benim bir ricam olacak. Teknik servisteki arkadaşlardan klimanın ayarının yapılması lazım arkadaşlar. E, klima çok soğutuyor. Ben geçen yıl bronşit olmuştum e, klima yüzünden.
Zeki abinin
Bu sene de yine e, bronşit olmak üzereyken Allah'tan tedavi oldum. Aşırı soğuk oluyor.
ekibe ekibe e, ilettik bu notu.
Evet.
Şimdi çeyrek final maçlarını izleyelim, veda edelim.